Merhaba, ben Ayça. Bugün sizler için yine yeni bir aya özel yeni bir kahve falıyla sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Aylardan Eylül, Başak Burçlarının ayı. Şimdiden hepinizin doğum günleri kutlu olsun diyorum. Allah hepimize şans versin. Ve tabii ki sizler için kahve falı bakacağım. Bakalım kahve fincanınızda neler var? Evet, burada öncelikle ilk görebildiğim çokça insan olduğu ve bu insanlar sanki böyle her yere yayılmış olarak gözüküyor. Yani böyle farklı farklı insanlar olduğunu görüyorum. İlk olarak bir amblem dikkatimi çekti. Böyle bir evin ya da iş yerinin onu temsil eden bir amblemi olduğunu görüyorum hemen kapının girişinde. Ve bu kapının ardında da sanki siz varsınız. Öncelikle güzel sürprizler olacak diyebilirim bu yeni yaşınızda ve her şey güzel bir şekilde ilerleyecek olarak çıkmış sevgili Başak Burçları. Yine farkındalığınız yüksek, kendinizi keşfettiğiniz bir zaman dilimi diyebilirim. Hatta şuraya hemen çevirdiğimde bir üç sayısı olduğunu görüyorum. Hatta bugün bile belki böyle doğum günü olan kişiler olabilir. Çünkü neden olmasın. Ve üç sayısı da tabii ki üç ay içerisinde yaşayacağınız güzel şeyleri simgeliyor sevgili arkadaşlar. Ve burada bir özgürleşme hali olduğunu görüyorum. Sizin sıkı kurallarınız var olarak gözüküyor. Hatta bazen böyle kendinize karşı da o kuralları koyuyorsunuz olarak görüyorum ben. Ama kural koymayın derim böyle kendinize. Biraz daha özgür, biraz daha serbest bırakın kendinizi. Öyle çok daha iyi olacak olarak çıkmış ve burada tabii ki de yine iki kişinin konuşması olduğunu görüyorum kendi aralarında. Biri hayatınıza girmek istiyor olabilir, yeni birini hayatınıza alacak olabilirsiniz. Ama burada gayet güzel bir konuşma olarak çıkmış. Hatta uzun elbise giymiş biri olarak görüyorum. Merhaba, hoş geldin der gibi çıkmış. Karşısında da oldukça uzun boylu bir insan var. İkisinin tarzları biraz farklı ama farklı dünyalarında birleşmesi neden olmasın Diyorum ve gayet güzel bir zaman dilimi olacak gözüküyor. Hatta bir şey diyeyim, böyle ikon gibisiniz. Çevrenizdeki insanlar da sizden görüp ay acaba bunu ben de mi denesem falan diyorlar. Ve sizden görüp böyle bir şeyler yaptıklarını da görüyorum ben. Bu da yine güzel bir şey. Çünkü onlar da yine arkanızda nedimeler gibi çıkmışlar. Biraz da meraklı bakışlar var size. Karşı ama gayet güzel. Katina kartında böyle bahçeler diye bir kart vardır. Bahçeler kartı da gayet güzel bir karttır. Orada böyle çiçeklerin olduğu bir obje, bir nesne vardır ve bu bir kutlamayı gösterir. Sizin de kahve falınızda aynı ona benzeyen bir şey gördüm sol tarafta. Ve bu da yine güzel bir kutlamayı gösterir. Kendinizden de emin olduğunuzu görüyorum. Ve birçok şey de başarmışsınız olarak gözüküyor. Yine güzel bir zaman dilimi olacağını düşünüyorum sizler için. Sevgili Başak Burçları ve gerçekten hayatta o şansın güzelliğinde üzerinizde olacağını düşünüyorum ben. Gayet kısmetlisiniz. Yine burada bazı yollar var ama bu yolları siz açıyor olarak gözüküyorsunuz. Ve bu da yine başaracaklarınızı gösteriyor. Hayatla alakalı yüksekte bir potansiyel taşıdığınızı görüyorum. Kısacası falınızın ana teması böyle kutlamalar, konuşmalar, ilerlemeler. Genel olarak başınıza gelecek güzel olayları simgeliyor. Dediğim gibi ilk görebildiğim bir işaret, böyle sizi ya da evinizi, iş yerinizi temsil eden bir figür. Bu figür de gayet güzel bir figür olarak çıkmış. Size şansı gelen bir figür diyebilirim. Bunu kullanmaya devam edin. Ve konuşmalar da gayet güzel, böyle iç açıcı olarak gelişiyor olarak gözüküyor. Sanki böyle karşınızdaki kişiye neden geldin diye bir sorgulamanız var ama sonuçta bir tatlıya bağlanıyor. Yani Başak Burçları da çok kolay insanlar değildir ya da çok kolay almaz hayatına birilerini. Dediğim gibi bazı kuralları vardır askeriye gibi. Ve her şey böyle güzel olarak çıkmış sizler için. Yine kutlamalar hayatınızla alakalı gözüküyor sevgili Başak Burçları. Bakalım tabağınızda neler var, tabağınıza geçtiğimde neler görebileceğiz.
Evet, burada bazı böyle kontakta olacağınız insanlar olacağını görüyorum. Hatta böyle farklı dünyalardan çıkıp hayatınıza gelmiş bir insan olarak gözüküyor ama size de bir sürprizi var diyebilirim. Çünkü bir nokta işareti çıkmış. Nokta işareti nokta atışını gösterir. Ben geldim der gibi. Burada dediğim gibi kısmet var hayatınızla alakalı. Siz kendi çizginizde ilerleyin derim. Zaten o sizi bir şekilde bulacak olarak gözüküyor. Ve hayatınıza biraz da renk katacak, heyecan katacak, tat katacak ve gayet de memnun olacağınızı hissediyorum. Bu falı dinlemeden önce böyle acaba neler olacak, ben kendimden eminim ama başıma neler gelecek hissiyatıyla açtığınızı hissettim. Ve dediğim gibi burada size bildireyim. Gayet güzel şeyler var. Hayatınızla alakalı da bunları kısa zamanda yaşayacağınızı düşünüyorum. Yani başarılar, gelişmeler de var mutlaka. Dediğim gibi siz kendinizden ilerleyin. Zaten emin ilerleyin. Olması gereken de olacaktır olarak gözüküyor sevgili Başak burçları. Gayet güzel, enerjisi güzel bir faldı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.